Herkese merhaba arkadaşlar. Night Zone'da Gem Kutu Drop videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda bir değişiklik yapacağız. Bir arkadaşımızın isteği üzerine gem kırdırmıyoruz. Kutu da kırdırmıyoruz. Bifrost taşlarından kırdıracağız arkadaşlar. Ben Bifrost'a bu karakterle giremediğim için taşları pazardan topladım. Ancak bu kadar toplayabildim. Çünkü satan yok. Yani satan olsa bile kırmızı veya sarı satıyor. Bunlardan da bir şey çıkmıyormuş galiba. Ama biz şansımızı deneyelim arkadaşlar. Önce otuz adet kırmızımızı kırdıralım. Bu arada arkadaşlar bu taşları niye kırmızı diyorsanız isimleri çok uzun. Okuyamıyorum. Maalesef. Arkadaşlar gördüğünüz gibi X-Raptor atıyor. Bence X-Raptor da bazı takılara göre iyi bir şey. Vay be, bundan da ağaç S C çıktı. Evet arkadaşlar, kırdırmaya devam edelim. Arkadaşlar attığı silahlar genelde X, normali yok galiba diyecektim. Bir adet impact geldi. Evet arkadaşlar, bir adet sos aldık. Yeşil ile maviden daha güzel bir şey alabiliriz arkadaşlar. Bakacağız. Videomuzu durduralım. Üstümü boşaltayım, devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir adet sos almıştık. Sos diyorum, sas almıştık. Bu X-Raptor'ları drop olarak saymıyorum ama arkadaşlar dediğim gibi bazı takılardan daha fazla fiyata satılıyor. Evet arkadaşlar, bir adet favorin aldık. Sarılara geçelim. Bakalım sarılardan ne alacağız. Arkadaşlar ben kısaca Bifrost taşı diyorum. Kusuruma bakmayın. Bunlardan bir şey alamadık galiba arkadaşlar.
Evet, sarıdan bir şey alamadık. Evet arkadaşlar, bir adet Lego aldık. Legomuz da hayırlı olsun. Arkadaşlar beş tane taş kaldı. Şuradan beş tanelik yer boşaltalım. Bundan da bir şey yok. Evet, son üç tane arkadaşlar. Son iki ve son bir. Evet arkadaşlar, yaklaşık otuz, kırk iki, elli civarında taş kırdırdık galiba arkadaşlar, saymadım. üç tane on iki item aldık. Favorin, Lego ve S A S. X-Raptor'ları saymıyorum ama bayağı bir X-Raptor aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Night Zone'da Bifrost taşlarının dropları da hemen hemen böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ki anladığım kadarıyla beğenmiyorsunuz. Bunun nedenini yorumlarda veya oyundan bana P M atarak ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.